Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün de sizlere böyle güzel mi güzel harika bir bebek battaniyesinin yapımını anlatacağım. Evet, bunu benim e, komşum işlemişti arkadaşlar. Sürekli görüştüğümüz, beraberce örgü ördüğümüz komşum var. Aynı apartmandayız. E, o işlemişti kızına. Bayağı da yıllar oldu kullandı. Şimdi de kızının çeyizine kaldırdı. Kendi çocuğu da kullansın diye. Evet, böyle bir battaniye modeli arkadaşlar. Tunus işi. Fakat ben çiçekler yerine uğur böcekleri koyacağım arkadaşlar. Bugün size uğur böcekli Tunus işi battaniye tarifini vereceğim. Fakat videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Abonelik biliyorsunuz ücretsiz arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için çok çok önemli. Evet, şimdi battaniyemin iplerini tanıtayım size arkadaşlar. Şöyle yeri zemini arkadaşlar. Himalaya'nın Anti-Peeling Ever Baby Lux bebe ipi arkadaşlar. Bu çok güzel bir ip arkadaşlar. Böyle yıllarca geçse bile asla deforme olmayan bir ip. Ve ipimin numarasını da size şöyle göstermek istiyorum. Renk yedi bin dört yüz iki arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Belki ekran resmi almak isteyen olur. Şöyle yakından. Evet. Belki ekran resmi alıp o şekilde alırsınız. Ben battaniyemi Uğur böceği öreceğim için arkadaşlar şöyle bir kar topunun e, ipini aldım. Şöyle göstermek istiyorum bunu da sizlere. Şöyle numarasını daha hemen e, Color K yüz yirmi dokuz diyor. Lot e, yedi bin on altı diyor arkadaşlar. Bunu da şöyle çekmek isterseniz şöyle göstereyim. Evet, kırmızı da bundan olacak arkadaşlar. Uğur böcekleri. Tabii ki de uğur böceğinde siyah kullanıyoruz arkadaşlar. Siyah da Dora patik ipi arkadaşlar. Çok siyah kullanmayacağım için böyle iplerde malum çok pahalı. O yüzden evde patik ipim vardı benim Dora. Sadece kafalarını işleyeceğiz uğur böceklerinin noktalarıyla birlikte. O yüzden ben de bu ipi kullanacağım. Şöyle battaniyemizin aralarını yapmak için de evde böyle ipim var arkadaşlar. Lif ipim. Onu kullanacağım. Onu da almadım. O da bana zaten yeterli gelecek battaniyede. Evet. Hadi şimdi yapımına geçelim.
Evet. Tığımız da arkadaşlar şöyle göstereyim. Ucu böyle çengelli, mıdıklı tığ diyorlar arkadaşlar buna. Tunus için. Bunun uzununu kullanacağız arkadaşlar. Ben size sadece göstermek için aldım bunu. Numarası da şöyle üç buçuk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç buçuk. Şimdi arkadaşlar battaniyemiz e, karelerden oluşuyor. Şöyle, evet. Burası lastik. Karenin biri lastik, biri düz. Neden böyle arkadaşlar? Battaniyemiz esneme yapmasın diye, böyle salkım saçak olmasın diye lastik kısmı toparlıyor. Böyle gevşemesini engelliyor. O yüzden yirmi üç sıra lastik işliyoruz. yirmi üç sıra düz işliyoruz arkadaşlar. Sırası da o şekilde olacak. Ve dokuz tane böyle paketimiz var arkadaşlar battaniyemizde. dokuz, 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 yirmi üçer sıradan tam iki yüz yedi tane ilmeğimiz var. iki yüz yedi tane ilmeğimiz için şöyle normal, ne sıkı ne gevşek zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bayağıca bir iki yüz yedi tane, yani fazlasıyla çekin arkadaşlar. Şöyle kameramı da netleştireyim. Evet, fazlasıyla çekin. Zaten kalan yeri de kalan yeri de kesersiniz. Şöyle normal, sıkı sıkı olmasın. Çünkü ilmeklerimiz dizilecek ve altı toplamasın örgümüzün. Bu şekilde iki yüz yedi ilmek dizecek şekilde, hani üç dört fazla yapın, hiç fark etmez. Kenardan onu kesersiniz. Bu şekilde örelim, gelelim arkadaşlar. Evet, iki yüz yedi tane ilmeğimi çektim arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda teker teker bu şekilde ilmeklerimizi toplayacağız. Üçüncü ilmeğimi topladım. Dördüncü ilmeğimi topladım. Beşinci ilmeğimi topladım. Bu şekilde arkadaşlar iki yüz yedi tane ilmek elde edeceğiz. Sizler de toplayın, ben de toplayayım. Evet. Ben bayağıca topladım arkadaşlar. Sayacağım tabii ki de. Ve öbür sıramızda da arkadaşlar baştakini bu şekilde iki tane alacağız. Kalanını böyle teker teker çekip sıra başımıza kadar geleceğiz. Bunu siz de yapın arkadaşlar. Ben de yapayım. Daha sonraki sıramızda görüşelim.
Evet arkadaşlar, sıramı önce dizdim arkadaşlar. iki yüz yedi ilmeğimizi dizdim bu şekilde. Sonra da teker teker kestim, başa geldim. Şimdi ikinci sıramızda şöyle şu birincisi olmuş oluyor. Tığımızdaki böyle tığımızdaki birincisi olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen buradan ikinci, üçüncü, böyle yirmi üç tanesini öreceğiz arkadaşlar düz bir şekilde. Beşinci oldu. Altıncı, yedinci, yirmi üç tanesini düz bir şekilde örelim. Evet, yirmi üç tanesini bu şekilde düz bir şekilde ördük. Şimdi bir ters bir düz yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir içten bir dıştan, bir içten bir dıştan. Bu da lastik öreceğiz arkadaşlar bu şekilde. Bir içten bir dıştan örerekten yirmi üç ilmeğimizi bu şekilde öreceğiz. Bir içten bir dıştan. Burayı da örelim arkadaşlar. İçteni böyle alıyoruz. Düz örgü olanı böyle. Hani çift milde de ters düz diyoruz ya arkadaşlar. Bu mesela düz örgü olmuş oluyor. Bu da şöyle ipimizi öne doğru getiriyoruz, alıyoruz. Bu da ters örgü olmuş oluyor. Bu şekilde yirmi üç tanesinin bir içten bir dıştan örelim. Evet, yirmi üç tanesini bir içten bir dıştan örerekten yaptım arkadaşlar. Şimdi yirmi üç tane ilmeğimizi düz bir şekilde örüyoruz. Yani paket paket olacağı için örgümüz arkadaşlar, yirmi üç tanesini düz, yirmi üç tanesini bir içten bir dıştan örerek sıramızı tamamlayacağız. Şimdi mesela yirmi üç tanesini düz ördük. yirmi üç tanesini bir içten bir dıştan ördük. yirmi üç tanesini tekrardan düz örüyoruz. yirmi üç tanesini tekrar bir içten bir dıştan örüp bu şekilde yirmi üç sıra yirmi üç sıra paketler şeklinde dokuz tane paket elde edeceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet, sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. yirmi üç sırasını bir içten bir dıştan, yirmi üç sırasını düz bir şekilde paketler halinde yaptım. Burada ip, zincirimizin fazlalığı var arkadaşlar. Bunu ben buradan keseceğim zaten. O hiç önemli değil. Hani biraz fazla çekmekte fayda vardır. Tekrar sökmektense biraz fazla çekin. Yeterli yetmez mi ona göre de ayarlarsınız. Şimdi baştakini iki tane alıyorum. Daha sonrasını teker teker kesip sıra başına kadar gelelim arkadaşlar. Modelimiz büyüdükçe ortaya çıkacak arkadaşlar. Daha bu bir başlangıç. Evet, bu şekilde keserekten sıramızın başına kadar gelelim. Evet, sıramızın başına kadar geldim. Şimdi bu sıramızda da aynı yirmi üç tanesini düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Yani kare kare duracağı için yaklaşık bir on sekiz sıra böyle düz işleyeceğiz ilk başı. on sekiz sıradan sonra düz kutucuğun üstünü ters düz yapacağız. Hani orası geldiğinde zaten size anlatacağım. Bir ters bir düz ördüğümüz kutucuğumuzun üzerine de düz dek gelecek. Yani hep aynı şey dek gel, örüp gitmeyeceğiz yani. Bu şekilde yirmi üç sıramızı düz bir şekilde işleyelim. Evet, yirmi üç sıramızı işledik. Şimdi bir ters bir düz yere geldik arkadaşlar. Burada lastik yapacağımız için şimdi içten aldığımız yeri düz örüyoruz. Düz ördüğümüzü böyle içten alıyoruz. Yani yer değiştirmiş oluyoruz arkadaşlar. İçten aldığımızı düz işliyoruz. Düz aldığımızı dıştan. Yani bir ters bir düz, bir ters bir düzü bu şekilde yer değiştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Tersin üstünü düz, düzün üstünü ters örüyoruz. Bu sıramız da bu şekilde gidecek arkadaşlar.
Düzler, düz sıralar düz olarak gidecek. Ama bir ters bir düz yaptığımız yer, dıştan böyle ters aldığımız yer düz, düz aldığımız yer ters örgü olaraktan devam edecek. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidelim arkadaşlar. Şimdi düz aldığım yeri ters örüyorum. Ters ördüğüm yeri bu şekilde düz alıyorum. Bu lastik arkadaşlar, normalde Tunus örgüsünün lastiği. Bu şekilde de yapılıyor. Hani tamamen ilmeklerimizi yer değiştirmiş olacağız. Hani düzün üstünü ters, tersin üstünü düz. Bu sıramızda bu şekilde bitirelim. Sıra sonuna kadar gelip sonra teker teker keselim arkadaşlar. Videom daha fazla uzun olmasını istiyorum. Üçüncü sırasında tekrardan görüşelim. Evet, sıra sonuma gittim. Aynı tersini düze, düzünü terse yaptım. Sonra teker teker keserekten başa geldim. Düz yeri işledim arkadaşlar. Düz bir şekilde gördüğünüz gibi üçüncü sıram bu. Şöyle belli oluyordur. Şimdi bu sırada tekrardan gene düz ördüğümüz yeri ters öreceğiz. Ters ördüğümüz yeri de düz öreceğiz. Yani ilmek değiştirmiş olacağız tekrardan. Mesela düz, burayı ters örüyorum. Ters ördüğümüz yeri düz alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve arkadaşlar bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. Ve on sekiz sıra boyunca düz yerimizi düz işleyeceğiz. Bu lastik kısmını da arkadaşlar aynı dediğim gibi bir ters bir düz yapacağız. Ters gelen yere düz, düz gelen yere ters şeklinde devam ederekten bir paket şeklini oluşturalım. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet. on sekiz sıra boyunca, yani şu an üçüncü sıradayız. on beş sıra daha öreceğiz. Aynı dediğim şekilde düz yeri düz, lastik yerinde bir ters bir düz ilmek değiştirerekten örelim gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, on sekiz sıramı bu şekilde ördüm. Bir paket düz olup bir pakette lastik şeklinde ördüm. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, birinci paketimizi ördük. Şimdi bu sıramızda arkadaşlar düz paketin üstüne lastik, lastik paketin üstüne de düz örgü öreceğiz. Bir on sekiz sırada o şekilde yapacağız. Yani yer değiştirmiş olacağız. Fakat buna başlamadan önce ben size böyle başlama yerimiz tunus işinde kıvrılıyor, kıvrılabiliyor arkadaşlar. Zincirin üstüne yaptığımız için. Kıvrılmaması için şöyle gördüğünüz gibi burayı yaptım ve hiç kıvrılmıyor. Dümdüz duruyor arkadaşlar. Bunun yapımını göstermek istiyorum size. Hani tunus hangi örgü böyle yaparsanız yapın, kırışmaması için bunu örgünüzün çevresine yapabilirsiniz sizler de. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Tığ, aynı numara tığ arkadaşlar. Şöyle sırayla ilmek kaydıracağız. Hani kıvrılan bütün örgü, tunus işimizi, bu örgümüzü yapalım. Ve asla da kıvrılma yapmaz. Gördüğünüz gibi böyle içe doğru, hatta şu düz yerler daha çok kıvrılıyor. Yaptığım yerlerde gördüğünüz gibi artık dümdüz duruyor arkadaşlar. Tunus işinin kıvrılmaması için de bir sıra bu şekilde ilmek kaydıracağız. Sırayla bu şekilde ilmeğimizi kaydırıp sıra atlamadan, ilmek sayımızı kaybetmeden bu şekilde bir sıra en alt başladığımız yere ilmek kaydırma yapalım. Evet, en alt bir sıramızı bu şekilde ilmek kaydırarak kıvrılmasını engellemiş olduk arkadaşlar. Bu da size püf noktası. Şimdi bu sıramızda da ilk ilmeğimiz zaten milimizde takılı arkadaşlar. Şimdi ikinci ilmeğimizi ters örgü yapıyoruz. Daha önceden göstermiştim zaten ters örgüyü. Şimdi bir ilmek düz, bir ilmek ters, yani yer değiştirmiş olacağız arkadaşlar.
Düz paketimizin üzerine şimdi lastik örgüsü yapacağız. Lastik örgüsü yaptığımız paketin üzerine de düz örgümüzü öreceğiz. Böylelikle kaydırmış olacağız modelimizi. Ve on sekiz sırada bu şekilde öreceğiz. Hani yirmi üç tane ilmeğimizi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz başladık bu sıramızda, bu paket sıramızda diyeyim artık. Yani on dokuzuncu sıramızda. Öyle de diyeyim. Evet. Kamerayı durdurayım mı diye baktım ama arkadaşlar zaten çok az kalmış. O yüzden örmeye devam ediyorum. Evet, yirmi üç tane sıramızı bir içten, bir dıştan, bir içten, bir dıştan yapmış olduk. Şimdi aynı yirmi üç sıramızı da düz öreceğiz arkadaşlar. Yani lastik kısmını da şöyle göstereyim. Düz yapacağız. Burası lastik yeri, burası düz örgümüz arkadaşlar. Bu şekilde düz örelim. Yani artık on sekiz sırada aynı burada ördüğümüz gibi lastik kısmının üstüne düz, düzün üstüne lastik yapacağız. Yani yer değiştirmiş olacağız. Evet, yapalım arkadaşlar. Yani battaniyemizin geneli öyle olacak arkadaşlar. Hani on sekiz sırası böyle düz, on sekiz sırası lastik, on sekiz sırası düz. Gene böyle dokuz sıramızı bu şekilde yapacağız. Ben şimdi bu sıramızı da yapayım. Yani bu sıra dediğim bu paketimizi de yapayım. Şöyle size kısacık da bir göstereyim. Ondan sonraki battaniyemizin gidişatı o şekilde zaten. Daha sonra buraya uğur böceği yapacağız zaten bu düz yerlerimizi. Uğur böceği yapımını da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, şimdi paketlerimizi örmeye devam edelim. Evet, battaniyemi biraz böyle büyüttüm arkadaşlar. Şöyle normal üç paketini yaptım. Dördüncüsüne başladım gördüğünüz gibi. Aynı tarif ettiğim gibi arkadaşlar. Lastik, düz, lastik olarak paket paket yirmi üçer sıra yirmi üçer sıra bu şekilde değiştirerek örüyorsunuz. Şöyle de göstermek istiyorum.
Evet. Battaniyemiz bu şekilde ilerleyecek. Fakat ben daha fazla böyle videom çok çok uzun olsun istemiyorum arkadaşlar. O yüzden e, burada bitireceğim. Tabii ki de bitirmeden önce şöyle fikir olsun diye size e, göstereyim. Bir sonraki videomda uğur böcekleri yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle ben bir tanesini yaptım, hazırladım. Uğur böceğinin yapılışını ve battaniyemizi dikilişini diğer videomda anlatacağım. Şu şekilde de yerleştireceğiz arkadaşlar uğur böceklerimizi. Ben iplerini kesmedim dikmek için. Şu şekilde dikip temiz bir şekilde dikip böyle yan yan durduracağız. Uğur böceklerimizi yapacağız battaniyemize. Çok da güzel olacak arkadaşlar. Bunu da bir diğer videomda bütün ayrıntılarıyla sizlere anlatacağım. Uğur böceği koymak istemezseniz arkadaşlar, eğer e, bebek battaniyesi öreceğiniz battaniyenin cinsiyeti belli kızsa, şu daha önce videosunu paylaşmıştım çiçek yapımlarının, bu şekilde örüp bu çiçeklerden yerleştirebilirsiniz. Çok da güzel olur arkadaşlar. Evet, eğer kız çocuğunuz varsa, kız bebeğiniz olacaksa bu şekilde de değerlendirebilirsiniz battaniyemizi. Gerçekten çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Şu aralarına da yeşil yapacağız zaten. Diğer battaniyemde göstermiştim daha önceden. Buralarına da yeşil koyacağız. Çok da güzel olacak arkadaşlar. Bu şekilde de fikir olsun diye size gösterdim. Bu papatyaların yapımı da bir önceki videolarımda var. Bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, ne koyarsanız olur bu battaniyemize. Çok da güzel oluyor. Kenarının yapımını, uğur böceğimizin yapımını, dikimini bir sonraki videomda paylaşacağım arkadaşlar. Size anlatacağım. Evet, beni buraya kadar dinleyip izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle bizler de kocaman bir aile olacağız. Evet, bugünlük videom bu kadar. Şöyle de uğur böceğimle <laughs> kapanışımı yapayım. Çünkü ben battaniyenin modelini uğur böcekli yapacağım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.